O kadar çok Müslüman gidiyor ki kilise olmasına rağmen Müslümanlar akın akın gidiyor, kadınlar özellikle. Çünkü bunlar bir şekilde ritüel ve ritüeller çok zor değişen şeyler.
Ya şey işte bu birçok türbede şeyi görürsün. Pencerelerden mum yakmaktan taşlar simsiyah olur. Yani mimari dokuda zedeleniyor ve şu var tabii, ben şunu anladım artık. İstediğinizi deyin. Halk inancını kafasına ve geleneğine göre devam ettirir.
Sözlü gelenek her zaman kitabi bilginin önünde.
Yani sen bin tane profesör topla, ilahiyat alimi
Tabii tabii.
Doğru.
topla, istediğini yap. O gelenek sürüyor. Perşembe akşamı, özellikle de perşembe akşamı yapıyorlar.
Doğru.
O tekkede, o türbede o mum yanacak.
İşte,
Veyahut oraya gidecek bir çaput bağlayacak, bir şey yapacak.
doğru.
Bize karşı.
Sözlü gelenek o kadar güçlü ki demin söyledik ya, yani merkez vaizi gibi tarih anlatan tipler, bunlar akademisyenler de oluyor bazen. Halkta şöyle bir izlenim oluşturmuşlar. İki buçuk metre boyunda Osmanlılar, Osmanlı tokadı lafı boş değil, vurduğu zaman birkaç kişiyi yıkıyor, öldürüyor.
Abdülmecid'i görseler ne diyecekler ya?
Ee, savaş esnasında kalkanı düştüğünde kale kapısını kendisine kalkan yapıyor. Böyle cenkname, battalname şeyinde tadında hikayeler anlatılıyor. Halbuki uzun boylu olanı, o kısa boylu olanı var ve bunların konuşulması bile abestir.
Ha bak şey, dedin iyi aklıma geldi. Yüksel'in bir çalışması var, daha bitmedi. Hurafeler.
Hmm.
Kadercilik ve hurafe.
Osmanlı. Mesela onlardan biraz örnek versene Yüksel bize.
Osmanlı.
Çok renkli konu.
Ha, onlardan örnek vereyim. Mesela e, bir, bu bin sekiz yüz altı on iki savaşlarında ki bir kısmı Selim devrinde, bir kısmı da Mahmut devrinde gerçekleşiyor.
Rus savaşları.
Evet, Rus savaşları ve Sırp isyanları dönemi merkezden e, şey gönderiliyor. Hısn-ı Hasin diye dualar gönderiliyor. Hısn-ı Hasin duaları kale burçlarına e, asılıyor. Dolayısıyla o kaleler elden çıkmayacak umuluyor.
Hmm.
Ve e, bir başka uygulama, evet, yine merkezden şey gönderiliyor.
Belli ki işe yaramıyor.
Ashab-ı Bedir'in isimleri şey düşmana gösterilmek üzere cepheden.
Hmm.
Ne, nedir onlar?
Ashab-ı Bedir'in Peygamberimizin döneminde sahabenin, Bedir'de savaşan sahabenin, onun
Bedir Savaşı.
Ah niye diyorum şunların Türkçelerini söyle diye.
arkadaşlarının isimleri. Arkadaşlarının isimleri. E, dolayısıyla cepheden cevap geliyor. Gösterdik, çok faydasını gördük. Diğer cephelere de gönderin. Gönderiliyor ama sonuç hep yenilgi. Selim mesela çok akıllı bir adam olmasına rağmen Halet'le beraber Rus savaşını bitirelim mi bitirmeyelim mi?
Ya şunların ne oldu babanın oğlu diye bahsetme.
Efendim?
Üçüncü Selim.
Üçüncü Selim Halet Efendi de.
Halet Efendi bunlar Rus savaşını bitirelim mi bitirmeyelim mi diye.
Mehmet'e gelmiş mi orada?
Efendim?
Mehmet var mı?
Yok.
Gelmemiş.
Fatih.
Evet. Ee, şu karar alıyorlar. Tekke şeyhlerinden düzgün olan bir zata istihareye yatma emri gönderiyorlar.
Hmm.
Ne demek o?
Yani yatacak, rüya görecek, işin hayırlı olup olmadığını söyleyecek. İstihareye yatmasını ve ona göre hareket edilmesini. Bunlar Osmanlı arşivinde yer alan belgelerdir.
Belgeler.
Yine üçüncü Selim'in sır katibi, yani özel kalemi, sır katibi Ahmet Efendi asiler tarafından kuşatılınca şeyhinin kendisine verdiği bir muskayı E, boynu cebinden çıkarıp boynuna asıyor ve onun e, şeyiyle e, elleri kollarını açıyor, talimat öyle talimat almış, kollarını açıyor damdan meleklerin kendisini alacağını e, umuyor.
Ha bu çok güzel. Damda.
Tabii
Kabakçı isyanı sırasında.
Tımarhaneye mi tıkıyorlar?
Kabakçı isyanı esnasında tabii ki e, aşağıya gayet güzel bir şekilde süzülüyor ve <laughs> e, ölüyor. E, bunu da George Oğluken Ruznamesi'nde mevcut bir bilgidir.
Hmm.
Bir de vezirler padişahın celallenip sinirlenip de katil fermanı vermesinden korktukları için Hizbül Bahri diye bir dua
Mahm
E,
e, boy, boyunlarında taşıyorlar. Hizbül Bahri ve biri diğerine verirken diyor ki aman Sultan Mahmud Efendimiz duymasın sonra çok fena olur diye birinden diğerine intikal ettiğini anlıyoruz.
e koruyacaksa niye korkuyorlar ki?
<laughs> Yani işte bunları tabii çok şey e, ilginç şeyler var.
Enteresan bu.
O şey vardı bir de e, Hırkayı Şerif'in suyu mu?
Ha, su tevziat defterleri var. Şimdi Hırkayı Şerif yıkandıktan sonra Ramazan ayında yıkandıktan sonra onun suyu atılmaz.
Hı.
O su protokol esasına göre dağıtılır. Herkes rütbesine göre alır. Önce hiç su katılmamış su dağıtılır. Sonra biraz su katılır. İkinci dereceli şeylere verilir.
Suyunun suyunun suyu.
Sonra biraz daha su katılır. Üçüncü, üçüncü derecede önemli devlet ricaline veya araya işte torpil e, sokup da almayı başaranlar olur. Bunun defterleri var. Hırkayı Şerif su tevziat defterleri <laughs> arşivde var. E, o, o da bir protokol.
Pardon, o zaman ütülemiyorlar galiba.
<laughs>
Şimdi ütüleyip yakmışlar.
Yakmıyorlar.
Yakıyorlar. O zaman ütü
O
Yakmıyorlar demek
yok.
zaman yıkıyorlar.
istediniz.
Sadece yıkıyorlar. E, bu tarz şeyler e, var.
Yakmıyorlar, yıkıyorlar.
Ya, ya o üçüncü Selim zamanında ilginç bir şey vardı.
Devlet adamları arasında ilginç şeyler.
O saray mahzeninde ne bulunuyordu?
Ha, şimdi Selim e, evlendiğinde işte zifaf gecesinde sıkıntı oluyor. O zaman e, <laughs>
Neden?
Hanımefendi soru sordular.
evet.
Yani ne tür, hangi taraftan bir sorun?
E, kendisinden kaynaklanıyor, yani öyle olduğu zannediliyor. Ancak bu tabii bir padişaha yakıştırılmadığından
Hiç.
Taş yağacak.
bunun evet olsa olsa büyüden kaynaklandığı sonucuna varılıyor ve saray mahzenleri aranıyor. Arandığında bir sandık içerisinde e, kum, onun üzerinde kül, külün içerisinde de çift vav bulunuyor ve e, evet sonra e, en azından kaynaklarda verilen bilgi şu: bir genç kızın yakılıp kemiklerinin e, külü olduğu kanaatine varılıyor ve
Büyü yani.
Nasıl uyduruyorlar ya?
büyünün <laughs> evet büyünün çözüldüğünü ve padişahın sıkıntısının hallolduğu yolunda e, girişimler var. Böyle ilginç uygulamalar var.
Hmm. E ne yapacak padişah?
Üçüncü Selim. Neyse tamam, sormayayım.
Ne soruyordunuz?
Hayır, sormayacağım.
Boş ver.
Biz kesmedik sözünüzü.
Evet evet ama şimdi yine küfür yiyeceğim her zamanki gibi. Hiç bu konulara girmeyeyim.
Estağfurullah.
Yani şeyin e, tabii o inanışlar her yerde var. Batı'da öyleleri var ki yani her yerde şey arıyorlar.
Tabii o toplumun geleneği, kültürü, alışkanlıkları.
Tabii bir de şu oluyor. Yani şimdi mesela o senin kale burçlarına duası var. Şimdi Muzaffer döneminde böyle bu kale burcuna bir şey asmıyorsun.
İhtiyacınız yok ki.
Ama Avrupalılar ne yapıyorlar? on altıncı yüzyılda kale yaparken Türk kemikleri atıyorlar ki kale kuvvetli olsun, Türklere karşı dayansın. Yani insan e, aciz durumdan kurtulamadığı zaman her türlü şeye sarılıyor. Dini inançlarına sarılıyor vesaireye sarılıyor. Yani orada şuna bakılmıyor. Yani Peygamberimizin bir sözü var. Biz Mısır aldığımızda o zaman Araplar diyor ki ya o İbn-i Zümbül'de falan geçeriz. Bu ateşli silahlarınız olmasaydı biz de baş edemediniz. Yavuz diyor o zaman. Peygamberimizin bir hadisi var, siz bilmiyor musunuz diyor. Düşmana düşmanın silahıyla mukabele edecek.
Doğru.
Yani şey o. Tabii tabii sığınma.
Bu biraz sığınma ve sığınma hali, bir iltica hali.
Yani o o gitmiyor. Ya biraz şeyden bahsedelim. Mesela e, bu senin doktor tezindeki Hüsrev Paşa ikinci Mahmut döneminin en önemli adamı. E, bunun ilginç e, şeyleri var. Mesela bu e, çok adam yetiştirmiş. Köleleri daha sonra devlet adamı oluyor. Hatta sadrazam olan.
Evet. Köle çiftliği e, sahibi olduğu filan söyleniyor o devrin kaynaklarında.
Hı hı.
Tabii bu köleleri sırf e, iş olsun diye yapmıyor. E, Enderun işlevini kaybettikten sonra, yani saraydaki eğitim kurumu işlevini kaybettikten sonra konaklar dışarıda vezirlere ait, devlet adamlarına ait konaklar Enderun'un işlevini üstleniyor.
Hı hı. Hı.
Ve devlet adamları buralarda hususi hocalarla, özel hocalarla e, kabiliyetli çocuklar yetiştiriyorlar. Ve bunları devlet kadrolarına, hem askeri hem mülki devlet kadrolarına yerleştirmek suretiyle kendi nüfuzlarını pekiştiriyorlar. Çünkü sizin kölelerinizden herhangi biri önemli bir devlet e, kademesine gelirse sizin de nüfuzunuz, sistem üzerindeki etkinliğiniz o derece artıyor. O sebeple Hüsrev Paşa Bahçekapı'da, Eminönü civarındaki konağında e, e, yaklaşık yüz yüz elli talebeyi devamlı olarak yetiştiriyor. Bunlardan seksen tanesini devlet kademelerine monte etmiştir.
Yani bir ekip, aynı zamanda bir ekip.
Evet, düşünün bizde Asakir-i Mansure Ordusu bin sekiz yüz yirmi altıda kuruluyor. Asakir-i Mansure Ordusu'na subay yetiştirecek okul bin sekiz yüz otuz dörtte kuruluyor.
Hı.
Yani yaklaşık olarak sekiz sene sonra biz bir ordunun vazgeçilmez unsuru olan subay yetiştirmeye başlıyoruz.
sekiz sene sonra. Komutan şeyi yok.
Komutan yok, ordu mevcut. Asakir-i Mansure'nin çok etkin olamamasının nedenlerinden bir tanesi de budur. Çünkü mevcut devlet adamları kendi kölelerini askeri kadrola yerleştikleri için böyle bir akademiye, askeri bir akademinin kurulmasına sıcak bakmıyor.
Yani kendi ekibini koyuyor diye.
Tabii kendi ekibini kuruyor. Mesela Hüsrev Paşa'nın birçok kölesi Mansure ordusunun e, önemli subayları olmuştur.
Ya bir de aynı zamanda bu adam yerleştirmek bir taraftan da imparatorluğun çöküşünü de körüklemiş oluyor. Çünkü o onun adamı, o onun tanıdığı vesaire. Yani direkt böyle klikleşme, gruplaşma.
Nepotik ilişkiler bir çıkar ilişkisine dönüşüyor.
O ne demek?
Çıkar.
Çıkar ve kayırmacılık.
Ne kadar modern konuşuyor yahu.
Arkayı konuşuyoruz, <laughs> öyle diyorsunuz, modern konu.
Mak makalelerinizin başlıkları gibi son derece modern.
Evet, evet.
Peki
Osmanlı'da nepotik ilişkiler.
Diyorlar ki size, evet, size diyorlar ki acaba düşüncesini gizlemesi, demin sorudan vazgeçtiniz ya, birileri onu eleştirecek diye mahalle baskısından mı diyorlar?
ne sorduracaklar?
<laughs> Yo, sadece ayıp bir soru soracaktım.
Halil Erdoğan sormuşlar.
Yersiz olabileceğini düşündüm.
Estağfurullah, estağfurullah, aa, estağfurullah.
Bu arada bu kitabı karıştırdım.
Bu affedersin, affed,
Muhteşem bir kitap.
Çok güzel kitap, evet.
affedersin.